Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8 oynayacağız. Yine yeni bir araba aldım. Onu da size göstereceğim. Durmadan araba alıyorum. Biliyorum ben de. Tamam, şimdi oyun başlasın. Daha çok Asphalt 8 istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, şimdi şuradan arabalara giriyorum. Ve D sınıfından şuradan bir tane araba aldım. Aldığım araba bu. Göstereyim size. Böyle bir araba. Çok beğendim. Tamam, şimdi yarış yapalım. Bununla oyna diyelim. Yarış yapalım. Nerede yapsak? Londra'da yapalım yarışı. İleri diyelim. Bu arabayı seçiyoruz zaten ve başlayalım. Evet, başlasın oyun şimdi. Başka oynayacağım oyunları videoya yorum olarak yazabilirsiniz altına. Videonun altına yorum olarak. Evet, şimdi yarış başlasın. Ben birinci olacağımı düşünüyorum yani. Başlayalım şimdi. Şu an altıncıyız. Daha yarış yeni başladı zaten. Hepsini saf dışı bıraktım. Hepsini, hepsini. Tam birinci olduk hemen. Anında gördüğünüz gibi çok güzel bir araba. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir de diğer videoda da yeni bir araba almıştım. Chevrolet Camaro diye. Şimdi de bu yarış bittikten sonra onunla bir yarış yapacağım. Şöyle takla açarak gidelim şuradan. O araba da süper bir araba. Göstereceğim size onu da. Evet, şu an birinciyiz. Hala. Basalım nitroya.
Dediğim gibi birinci olacağım demiştim. Bütün yarışlarda birinci oluyorum. Böyle kendimi geliştirerek daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyorum. Sizlere hep Asphalt 8 ya da Slither.io çekeceğim. Başka oyunlarda tanıtabilirim size. Çok güzel bir oyun falan istiyorsanız benim oynamamı videoyu yorum olarak yazabilirsiniz dediğim gibi. Şu an 7 aboneyiz ve çok mutluyum. 7 abone olduğumuza. Umarım yakında 30 abone falan oluruz. Tabi bunda sizin de beni sevmeniz gerekiyor. Bir tek benim emeğim yok yani böyle şeylerde. Evet, birinci olduk. Tamam, şimdi ileri diyelim. Kendi rekorumu kırmışım. Bu arada son rekor 2 dakika 14 saniyeymiş. 2 dakika 9 saniye yapmışım. Şimdi 507 para kazanmışız. Şimdi diğer aldığım arabayı da göstereceğim size. Diğer videoda göstermiştim zaten. Yine göstereyim. Size şimdi şuradan arabalara giriyorum. Buradaydı. Göstereyim size. Bu. Bakın çok güzel bir araba. Ben çok sevdim açıkçası. 6 yazıyor. Camaro yazıyor. Camaro diye yazılıyor. Şöyle üstten de 6 yazıyor gördüğünüz gibi. Şöyle benim çok sevdiğim bir araba. 13.500'dü bu araba. Tamam, şimdi bu arabayla bir yarış yapalım. Oyna diyelim. Bu arabayı çok seviyorum ben. Tamam, şimdi şuradaydı herhalde. Evet, şurada yarış yapalım. Bu arabayı seçiyorum. Yarışa başla diyelim şimdi. Bunda da birinci olacağımı düşünüyorum. Çok güzel bir araba yani. Çok seviyorum bu oyunda Asphalt 8'i. Umarım siz de sevmişsinizdir de. Ne oluyor böyle? Allah Allah. Ekrana ne oldu?
Oyun mu böyle acaba? Oyun mu böyle acaba ya, ne oldu? Bekleyin be. Yarışı baştan başlatalım. Çok değişikti yani, ilk defa oldu. Bug oldu herhalde. Baştan başlatalım. Yine olmaz inşallah. O neydi öyle ya? Allah Allah. Şimdi yarış başlasa bir. Gene oldu. Allah Allah, bu ne? Başka bir yarış yapalım. O zaman bekleyin bir. Başka bir yarış yapalım. Şuradan yarıştan ayrıl diyelim. O neydi öyle ya? Umarım bir daha olmaz. Başka bir şey yapalım. Şimdi yeni arabayla yapalım yarışımızı. Teke tek kapışalım şöyle. İleri diyelim. İki kişi olacak bu oyunda. İki kişi olacak şimdi. Teke tek yarışacağız. Biri ben olacağım. Diğeri de bir tane adam. İki tur, yarışçılar iki yazıyor gördüğünüz gibi şurada. Tamam. French Guiana diye bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi onda Audi var. Bende Chevrolet Camaro var arkadaşlar. Şu an önden başladı arkadaşımız. Şu an benden önde. Şu an ikinciyiz. Basalım nitroyu şöyle. Saf dışı ettik onu. Evet, şu an çok arkada kaldı. Haritadan gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz tabi ekranda, haritadan görebilirsiniz ancak. Evet, şu an birinciyiz. 284, çok hızlıyız. Araba 255 basıyor Chevrolet Camaro. Normalde de 255 mi basıyor bilmiyorum. Gerçekte de var bu araba. Ben bir kere Chevrolet Camaro'yu görmüştüm. Çok güzel bir araba normalde de. Çok beğenmiştim. Keşke benim olsa demiştim.
Şu an adam haritada gözükmüyor. Çok arkada bıraktık. Şu an gözüktü. Haritada. Daha demin gözükmüyordu. Yakınlaştı bize. Hatta geçti. Nasıl geçer bizi ya? Çok uzaktaydı. O zaman biz de onu geçeriz. Şu an ikinciyiz. Nerede adam göremiyorum. Ha, buradaymış. Saf dışı edeyim şöyle. Tamam, şu an birinciyiz, evet. Umarım yarış sonunda da böyle oluruz. Birinci oluruz. Evet. Şu an birinciyiz hala. 285 ile gidiyoruz. Evet. Şimdi şuradan gidelim. Burada kırmızı nitro var. O daha çok nitro veriyor. Evet, daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yarın da Slither.io videosu çekmeyi düşünüyorum. Biliyorum çok konuştum. Biraz susayım. Bunları söylemem gerekiyordu ama önemli şeylerdi bunlar. Şuradan gidelim. Tamam. Şu an çok iyiyiz. Adam haritada gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Haritadan bakarsanız. Çok geride kaldı. Umarım bizi daha deminki gibi geçmez yine. Şu an haritada gözükmüyor hala adam. Ve ben şu an birinciyim. Geçemez umarım yine bizi. Tam şu an birinciyiz. Birinci olacağız herhalde. Evet. Birinci olduk. Evet. Finish. Evet. Evet arkadaşlar, daha çok Asphalt 8 istiyorsanız like atmayı unutmuyorsunuz. Beğeni butonunu yani. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize